Korktukça korkarsın benden. Seversen beni, sevmem seni. 14'lüdür tabancam, tragediyi trak. Ben her zaman liderim. Boş konuşmayı bırak. Burada oyun almaya bak. Almazsan güzelim, biletini keserim.
Bir an dejavu oldum, böyle bir yazsınlar. Hayır hayır, okumanı istemiyorum. İstemiyorum. Bak, istemiyorum.
Yüzüne sürdüğün maskeli boyalar beni değil, kendin gibi erkekleri oyalar. Damarlarından akan kan değil, ihrin. Yüzüne baktıkça anlaşılıyor sahteliğin. Doğru, azimli ve hırslıyım. Bir pire için bin yorgan yakarım. Sanma senden korkar kaçarım. Buradan da anlamışsındır.
Ya şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Fikirlerinizi söylemek için şiire başvurmanız kadar güzel bir yol yok herhalde. Bazen de böyle saz falan alıp sizi aşıklar gibi atıştırsak aslında o da güzel olabilir. Ne güzel.
Akın öyle söyledi.
Ben o fikri söyledim bayağı oldu.
Akın söyledi sabah.
Söyledim mi? Ne kadar güzel böyle hem
Evet.
Akşam yapacağız ya.
sanat hem işte hiciv hem eleştiri neyse yapın ama sanattan da uzaklaşmayın.